Hocam benim bir sorum olacak. 20 yıl önce annem ikinci evliliğini yaptı. Ben o anda 4 yaşındaydım. Ben şu an 24 yaşındayım ve 20 senedir üvey babamla, yani üvey baba da denilmez aslında. Öz babamdan çok emeği var, onun farkındayım. Bir aksilik oldu, bir şey oldu. Ayrılmak zorunda kaldılar. Annem ayrıldı, onu bıraktı o adamı. Şimdi benim o adama helallik alıp elinden öpmem lazım mı?
Tabii.
Bir de benim yakın zamanda düğünüm olacak.
Tabii.
Benim o adamdan helallik almam gerekiyor mu?
Elbette. Yani biz,
Sürekli beddua ediyor. Benim de içim rahat etmiyor. Yani bazen rüyalarıma bile giriyor. O yüzden hani kul hakkından korkuyorum. Helallik almam gerekiyor mu? 20 yıllık emeği var bende. Öz babamdan hakkı çok. Yeri geldi öz babamdan bile çok şey oldu, yani emeği oldu bende.
evet. Şimdi velisi sayılır. 20 yıllık babalık yapmış kendisine. Hatta bazı mezheplerde velinin izni şarttır evlenirken bile kız çocuğunda. Bu kadar hakkı var. Bundan dolayı bir de hizmet etmiş. Bırakın babalığı, sana hizmet etmiş. Baba olması, amca olsa, dayı olsa da yine aynı şekilde helallik alman gerekir. Bundan dolayı evlenirken mutlaka elini öpeceksin, helalliğini alacaksın. Bundan sonra da sen ona imkanın oldukça inşallah yardım etmeye çalışacaksın sevgili kardeşim. Allah güzel bir evlilik nasip etsin tüm gençlerimize. Evlilik seçiminde dikkat etmemiz gereken hususlar var. Özellikle eş seçimi bizim için çok önemli. Maalesef pazarda alışveriş yaparken, markette alışveriş yaparken, bir alışveriş merkezine gittiğimizde kalitesini arıyoruz, fiyatını arıyoruz, aldanmamayı öngörüyoruz. Bir sürü tedbir alıyoruz. Ama evlilikte aynı hassasiyeti göstermekten imtina ediyoruz, kaçınıyoruz. Niye? Çok daha mı önemsiz? Çok önemli. Bir hayatı, bir ömrü, yuvanı o insanla paylaşacaksın. Çocukların ya annesi olacak ya babası olacak. Hanımsan onlar çocukların babası olacak. O taraf ailenden bir parça olacak. Sülalesine de bakacaksın. Soyuna bakacaksın. Özüne bakacaksın. İşine bakacaksın. Ahlakına bakacaksın. Bunlar çok önemli konuları şimdi inşallah enine boyuna sizlerle paylaşacağım. Bir WhatsApp daha alalım.
Hocam merhabalar. Benim size bir sorum olacaktı da. Nişanlımı fiziken beğenmiyorum. Ancak inancı ve huyları çok hoşuma gidiyor. Dünya görüşü bana çok yakın. Fizik ve güzellik noktasında ileride bir sorun yaşar mıyım? Ne tavsiyeniz olur? Teşekkür ederim.
Güzel bir soru. İnşallah cevaplayacağım ama bir de telefon alacağım. Bu çok önemli. Bu tam da bizim konumuz. Bir de telefon varmış. Selamünaleyküm. Alo. Havva Nur Hanım Bursa'dan. Buyurun.
Merhabalar hocam, selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Hocam ben bir şey soracaktım ya. Benim kayınvalidem ve kız kardeşim mezarlık yaptırdı da. Kendi ablalarının
Ne yaptırdı kayınvalide?
mezar taşını falan yaptırdılar kaynanasının, ablasının.
He. Mezar taşını yaptırdı.
Bu onun evet, zekat yerine geçiyor mu diye soracaktım hocam Ramazan.
Mezar taşı zekat yerine geçer mi?
Evet.
Ölüye zekat verilmez. Canlıya zekat verilir, mezara da zekat verilmez. Yani şöyle ancak olur. Bir fakir aile vesaire ama bunu inşallah bir reklam verelim. Vakit gelmiş. Bunu da konuşalım. Bir de evlenecek kızın fiziki özellikleriyle ilgili bir kardeşimiz sormuştu. Az bir aradan sonra karşınızda olacağız inşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.